Efendim hepinizi yine hafif güneyli, tabi dışarıda daha fazla lodoslu bir Çanakkale gününden saygıyla selamlıyorum. Ama bugün belki birçoğunuzun dikkatini çekmiştir ya da çekmemiştir. Ben de kısa saçlarımla huzurlarınızdayım. Malumdur gündemde bir saçtır, örgüdür hikayesi gidiyor. Dolayısıyla ben de bugün yeni, aslında yeni değil, orijinal saç şeklinde karşınızdayım. Aslında normal halim bu. Ama bir yıldır filan biraz da çevrenin de baskısıyla saçlarımı kestirmiyordum. Bir denemiş olduk ama alışmamış başta saç durmayacağını anladığım için bugün yeni imajımla karşınızdayım. Yani aslında orijinal imajımla karşınızdayım. Tabii saç demişken işte malum. Fakat ben ona takılmıyorum aslında. Yani her zaman söylediğim gibi birisi bir davranışta bulunuyor. Şey bulmuş gibi bütün televizyonlar, bakın yandaşı candaşı kandaşı osu busu hiçbirini ayırmıyorum. Bir terörist destekçisi saçlarıyla ilgili bir davranışta bulunuyor. Bunu sembolize ediyor ve bütün televizyonlar, sosyal medya, işte ne bileyim görsel medya, sözel medya hepsi bunu bir anda gündeme taşıyor. Ve buna, bu insana kardeşim sen önce iki pelikleri büyümemiş, saç örgülerini annelerinin yaptığı öldürülen çocukları, PKK'nın katlettiği bebeklerin hesabını ver, sonra saç örgüsü muhabbeti yap demiyor. Güneydoğu'da, Doğu'da PKK'nın hunhar saldırıları sonucunda kaç tane saçı örgülü öğretmenimizi, genç öğretmenimizi kaybettiğimizin hesabını sormuyor. İşte ben buna kızıyorum. Sen önce o öldürülen, katledilen, kaçırılan kız çocuklarının saçları darmadağın edilen, O dağlarda, eşkıyaların altında inleyen çocuklarımızın, kız çocuklarımızın hesabını ver, sonra saç örgüsü muhabbeti yap. Ve bunu da çok enteresandır, çok enteresandır. Bir Allah'ın kulu, duayen gazetecimiz, işte efendime söyleyeyim bilmem araştırmacı gazetecimiz, şucu gazetecimiz, vatansever gazetecimiz, bir Allah'ın kulu da kardeşim sen bunun hesabını ver diyeceğine kalkıp bir terör destekçisinin günlerce, günlerce medyaya taşınmasına ve gündemde kalmasına destek sağlıyor. Sözde bizlerden birileri. Bu gerçeklerin artık altını çizmemiz lazım. Herkes önce öldürdüğü kız çocuklarının daha saç örgüsü bile yapılamayacak, saçları uzamamış kız çocuklarımızın, erkek çocuklarımızın katledilişlerinin hesaplarını verecek. Ondan sonra bilmem ne yapacak. Ama dediğim gibi ben bunlara kızmıyorum. Bunlar her türlü argümanı, her türlü şeyi dener. Önemli olan bilerek ya da bilmeyerek bunları gündeme taşıyan. İsterse 3 numara sıfıra vurdursun kardeşim. Almazsın gündemine, koymazsın ekranına, taşımazsın medyana. Biter gider, kimsenin ruhu duymaz. Zaten o ondan sonra da başka bir taktik deneyecektir. Bunların hepsi taktik. Ben mi anlatacağım bunları? Maalesef. İşte mesele bu. Analitik düşünemeyen, hatta hiç düşünemeyen nesillere, artık dindardan, kindardan da geçtim. Hiç düşünemeyen, muhakeme edemeyen, muhasebe edemeyen nesillere dönüştük. Bir şey önümüze koyuluyor. Nedir, ne değildir, arkasında ne vardır, önünde ne vardır? Neden bu böyle yapılıyor? Hiç bunları sorgulamıyoruz. Farkında mısınız? Ve bunun da en büyük, en büyük etkisi tabii ki günümüzün, çağımızın 5. kolu mu derler, 6. gücü mü derler, ne derler? Basın ve medya. Gündüz programlarından gece aptalca dizilere, yani ipe sıpa gelmez bir sürü programa kadar neler izlettirir. Tabii yıllardır bu böyle, şimdinin meselesi değil. Ben David Copperfield'ı mesela, efendime söyleyeyim, TRT1'de izlemiştim. Siyah beyazdı. Don Quixote'u, Anna Karenina'yı, efendime söyleyeyim İngiliz Kemal'i, Kurtuluş Destanı'nı.
Bunun gibi. Efendim halk böyle istiyor. Halk böyle istemez efendim. Keşke halkımızın böyle bir refleksi olsa. Halkımız önüne ne koyarsa onu yemeyi öğrendi. Burada medyanın sorumluluğu çok büyük. Yıllardır ama. Bunları televizyonlarınıza çıkarıyorsunuz, çıkarıyorsunuz haber programı bilmem ne filan ayağına. Ondan sonra örgütün ve örgüt destekçilerinin de gündeme taşınmasına sebep oluyorsunuz. Saçlarını ördürmüş. 3 numara yaptırsın kardeşim, bize ne? Ben desem ki ya bakın şu televizyon, bu televizyon, şu yazar, bu yazar vesaire. Desem ki ya bakın şu gazimiz de şu kitabı çıkarmış ya da şu insan da bu kitabı çıkarmış. Gençleri aydınlatmak için, insanlarımızı bilgilendirmek için bunu 30 saniye ekranınızda bahsedin desem ya trilyon dolar para istersiniz ya da yayın politikamız gereği bilmem ne falan dersiniz. Bunun için bize şimdi başkaları coğrafya öğretiyor. Başkaları derken bakın hem bir taraftan dünyanın delisi olarak <laughs> nitelendiriyorsunuz ama adamın her dediğini de gündem yapıp ister istemez yapıyorsunuz ve insanlar harita harita dolaşır oldu. Grönland diyor, herkes Grönland'a bakıyor. Venezuela diyor, Venezuela'ya bakıyor. Çemişgezek'in nerede olduğunu bilmeyen insanlar Grönland profesörlüğü, Venezuela profesörlüğü, Gazze profesörlüğü yapıyor. Bakın sizi temin ederim. Gazze'ye destek veriyorum, Filistin'e destek veriyorum diyen insanlarımızın %80'i Filistin'in nerede olduğunu bilmez. Filistin'in hikayesini bilmez. Filistin'in geçmişini bilmez. Televizyonlarda hangi şırınga vuruluyorsa öyle gider. Öyle de gidiyor zaten. Dolayısıyla dediğim gibi bu sadece bugünün meselesi de değil. Bakın bundan 73 yıl önce bugün köy enstitüleri kapatıldı.
Efendim ilk öğretim neydi? İlk öğretim öğretmenliği okullarıyla birleştirildi mi ne? Öyle bir şey. Yani bir kılıf bulunarak köy enstitülerimiz kapatıldı. Şimdi aynı yere geleceğim. Bugün köy enstitülerimiz kapatılmasaydı bu televizyonlara böyle mahkum olmazdı işte o nesil, o gençlik, o insan grubu. Ne gösteriyorsun kardeşim sen bana der. Eğer 73 yıl önce o okullar kapanmasaydı bugün biz Grönland'ı değil 72 sene önce Vietnam'ı kan gölüne çevirip kaçan Vietnam'la mağlup olan Amerika Birleşik Devletleri'ni konuşuyorduk. Ya da ne bileyim 111 yıl önce 1915'te nasıl bugün sağ solu işgal ediyor? 113 yıl önce Amerika Birleşik Devletleri'nin Haiti'yi nasıl işgal ettiğini konuşuyorduk. Her gün önümüze ne konuyorsa gündemi, bakın gündemi dışarıdan birileri belirliyor. Kalanın dörtte birini de malum bizimkiler belirliyor. Sen sağ ben selamet. Düşünemeyen bir toplum. Ve her sabah kalkıyoruz başka bir şey konuşuyoruz. Ne oldu ya Maduro filan destekçisi veya karşıtı. Bak unutuldu gitti. Venezuela'yı unutuyoruz. Orayı unutuyoruz. Burayı unutuyoruz. Çünkü pulverize bir yayın var. Bir baskı var. Bunların hepsinin değerlendirilmesi lazım. Televizyonlarda bir sürü cahil, cahil diyorum. Önündeki kağıttan okuyor zaten hepsi. Analitik düşünce bunun için önemliydi. Geçmişle gelecek arasında bağlantı kurmak, olaylar arasında ilişkiler kurabilmek, insanlar arasında sosyolojik, psikolojik ilişkiler kurabilmek. Kimse bunu istemiyor. Robot çağına girmişiz. Ya biz zaten çoktan robot çağına girdik. Birçoğumuz zaten robot gibiyiz. Fişimizi takıyorlar, çalışıyoruz, çekiyorlar ya da bataryamızı çıkarıyorlar, duruyoruz. Hiç kimse düşünen insan istemiyor ki. En muhalif olarak bildiğiniz televizyonda bile bakın bakalım sabahtan akşama ne var. Akşam saat 8'den sonra bir yarım saat emekli maaşı muhabbeti yapınca muhalif olunmuyor.
Bütün gün yemek programı, bilmem ne programı, bilmem ne programı göster. Ondan sonra akşam Selçuk Tepeli'yi çıkar bir iki dakika o gürültü yapsın. Ondan sonra muhalif kanal. Yok öyle bir şey. Bu ülkenin gençleri, hepsine söylüyorum. Bu ülkenin gençlerinin, bu ülkenin insanları için ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sadece öldürüyorsunuz. Bugün İbrahim Lincoln'ün <laughs> Lincoln tabii bir Anadolu deyişi. Abraham Lincoln gemisi geldi. Abraham Lincoln geldi. Abraham Lincoln geldi. Peki mesela şöyle hiç düşünüyor musunuz? Acaba bu Abraham Lincoln, yani İbrahim Lincoln gemisi İbrahim anlaşmalarıyla bir alakası var mı? Şimdi sakın bana demeyin İbrahim anlaşmalarını. Zaten kendimi denize atarım bu soğukta. İşte bakın, sebep sonuç ilişki vardır ya da yoktur demiyorum. Belki tamamen Abraham Lincoln gemisi belki Amerika Birleşik Devletleri'nin harekat planlamasına uygun olarak bölgeye sevk edildi. Ama ister istemez düşünüyorsun. Yani ben Mondros Ateşkes Antlaşması'nı Agamemnon gemisinde imzalamak zorunda kalmış bir ülkenin çocuğu olarak ister istemez bunu da sorguluyorum. 2011 yılındaki Libya'ya yapılan Şafak Operasyonu, neydi onun adı? Odysseus Dawn. Odysseus Şafağı. Bakın operasyonların ismini görüyor musunuz? Daha önce de söylemiştim bir yazıda ya da görüşmemizde. Japon İmparatorluk temsilcilerini Missouri zırhlısına çağırıp Missouri zırhlısında imzalattılar. Bunların hepsinin bir anlamı var. Japon İmparatorluk temsilcileri bir geminin üzerinde Amerika Birleşik Devletleri'ni temsilen bir savaş gemisinin üzerinde imzaladı. Bugün Abraham Lincoln bölgede. Neden Abraham Lincoln? Abraham biliyorsunuz İbrahim aslında bizim söyleyişimizde. David, Davut. O anlaşmaların ismi niye İbrahim seçildi? Ve acaba Hadi, dediğim gibi belki ilişkisi var, belki yok ama şu var. Şimdi 2020 yılına gittiğiniz zaman İbrahim anlaşmalarına, İbrahim Anlaşması'nın seçilmesinin, Anlaşmanın isminin İbrahim seçilmesi de belli. İşte dört semavi dinin birleştiği kişi, peygamber ya da kutsal kişi olarak düşünüyor bunu emperyalistler ve İsrail'le işte başta Bahreyn, Birleşik Arap Emirlikleri, Fas vesaire gibi devletler başta olmak üzere onların İsrail'le ilişkilerini geliştirmek ve dolayısıyla da Arap dünyasıyla İsrail ilişkilerini barıştırmak, geliştirmek adına bir şey isteyen açıp okur. Tabii buna karşı çıkanlar da var, başta Filistin olmak üzere. Bugün Filistin'in durumu belli. Ama bu anlaşmayı Amerika, İsrail ve Birleşik İsrail, Amerika Birleşik Devletleri, Bahreyn, işte Birleşik Arap Emirlikleri'nin imzalamasının en büyük şeyi, sevinci Araplar tarafından Bahreyn ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin artık İran'a karşı kendilerini güvende hissetmelerini sağlamıştır. Ha, ne kadar güvende hissederler bilemem ama öyle sağlamıştır, öyle hissetmişlerdir. Açıklamaları da böyledir. Ve bugün bölgedeki geminin ismi Abraham Lincoln, yani İbrahim Lincoln. Her zaman söylediğim gibi meselelere çok geniş açıdan ve derinlikli bakmak zorundayız. Yoksa sevgili halkım, önümüze ne konarsa, ne koyulursa, bugün mesela bu konularla meşgulüz. Yarın ne konuşacağız biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Bilmiyorsunuz, ben de bilmiyorum. Çünkü ülkenin gündemini biz belirlemiyoruz. Ülkenin gündemini başta Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanı olmak üzere, yani Amerika Birleşik Devletleri, ondan yansıyanlar ve ülke gündemini patlatan medya ve dörtte üçü bu gündemle meşgul olurken dörtte bir de bizim işte iktidar vesairenin işlevleri, birazcık da muhalefet, bitti gitti.
Sonra milleti salak yerine koymaya devam et. Niye bu karnenin üzerinden Atatürk resmi ve İstiklal Marşı'nı kaldırıyorsunuz? Efendim artık bu beyinsel gelişim bilmem nesi falan. Hayır, bu beyinsel gelişimi, küçücük çocukların beyinsel gelişimi, algıda seçicilik gelişimini durdurmak, yok etmek için. Mesela ya oradan Atatürk resmini kaldırarak, İstiklal Marşı'nı kaldırarak nasıl bir beyinsel gelişim bekliyorsun? İşte bu ne biliyor musun? Bu şu. O çocukla tarihi, Atatürk, İstiklal Marşı, özgürlük, bağımsızlık, mücadele vesaire bu bağları koparmak. Efendim ötekiler de var ama zaten hep böyle başlıyor. En alttan başlıyor. Yavaş yavaş yavaş. Bir gün bir bakıyorsun. İlköğretim öğretmenliği okulları gibi bir isim koyuyorlar. Bir bakıyorsun köy enstitüleri kalkmış. Sonra oradan gelene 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 bugüne kadar bir bakıyorsun ki eğitim adına hiçbir şey kalmamış. Yeşilyurt'ta, İzmir'de işte bilmem nerede almış birisi şeyi arkasına onlarca çocuğu, küçücük küçücük çocukları tek bir diye bağırıyor. Onlar da bağırıyor ve bu İzmir'in içinde oluyor. Ve bir Allah'ın kulu da ne yapıyorsun kardeşim sen demiyor. Ne oldu? Gençlerin beyinsel, değil mi? Beyinsel. Ama hep şunu söylüyorum. Bütün bunlar olabilir. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Ve egemenlik sorumluluğu bizimdir, milletindir. Yetkiyi devredebilirsiniz. Bu yönetim felsefesinde de böyledir. Yetkiyi devredebilirsiniz ama sorumluluğu asla devredemezsiniz. Sevgili halkım, sorumluluk bizim. Hepinizi enişten dileklerimle selamlıyorum. Saygılarımla.
Mavi vatan rehberimiz, ufuklara koşuyoruz. Yüreğimiz bayrak açtı, yarınlara uçuyoruz. Tanımayız engelleri.